Merhaba arkadaşlar. Bugün Arya ile birlikte Arya'ya ben makyaj yapacağım.
Ben de sana yapacağım.
Evet, ilk önce bu videomuzda Arya'ya ben makyaj yapacağım. Bir dahaki videomuzda Arya bakalım bana makyaj yapacak. İlk önce Arya'nın kıyafetini görmek ister misiniz? Kalk bakalım kızım. Bakın. Sizin için süslendi. Saçlarını göster anneciğim. Dön bakalım arkanı. Bakın ördük, Arya'nın saçları artık örülebiliyor. Arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin? Söyle.
Çiğ arabada yedik, bir de video çektik.
<laughs> Evet, hadi oturalım. Şimdi Arya'ya makyajımıza başlıyoruz. Şimdi Arya, sen ne istersen ondan yapacağım, tamam mı? Şöyle bir farımız var.
Annem ben bunu,
Arya hangisini isterse onu süreceğim.
anne bunu yiyeceğim.
Hangi renk?
Mor.
Mor. Şu mu?
Hı.
Aslında kahverengi sürsek daha güzel değil mi şu simliden?
Anne ne yok?
Ama üstünde mor yok. Bence kahverengi sürelim değil mi arkadaşlar? Kahverengi giymiş. Sen bana mor sürersin, olur mu?
Ben mor şeydim.
Ama mor hiç uymuyor ki sana. Gözlerimizi kapatıyoruz. Bakalım Arya'nın makyajı nasıl olacak? Öbür tarafa sürelim. <laughs> Aç bakalım. Şu tarafa doğru bak bir de. Kameraya da bak. Mor sürdük. Şimdi de
Anne şuna başlayalım.
rujumuzdan sürelim. Şöyle bir renk rujumuz var.
Ben ondan istedim.
Aç bakalım ağzını kızım. Böyle. Birazcık dışına kaçtı arkadaşlar. Aa, yüzüne de değdi. Hemen sileriz. Sakin olalım.
<laughs>
<laughs> Nasıl oldu ya? Birazcık rimelimizden de sürelim.
Bana sürmüş ki.
Çok az sürelim. Böyle, böyle dur kızım. <laughs> Tamam. Sonra başka ne süreceğiz?
Ben şuna.
Hmm, bir de şöyle bir ojemiz var arkadaşlar. Arya bunu yeni almıştı. Hiç kullanmadık. Gel şöyle makyajını gösteriyorum kamerada. Kalk bakalım. <laughs> Gözlerini de kapat, görsünler. Kapat gözlerini. Öyle bir makyaj yap.
Sadece bir kereliğine yaptık arkadaşlar. Evde yapıyoruz. Yani sürekli makyaj yapmıyoruz. Yani makyaj küçükler için şu an zararlı değil mi kızım? Arya'nın mis gibi bir parfüm kokusu var arkadaşlar. Şöyle reklam olur. Şöyle Hello Kitty'li bir.
Ama alamadı.
Evet, halası aldı Arya'ya.
Benim küşem var.
<laughs> Buse halası. Bakalım ojelerini sürelim. Biz öncesinde de bir oje sürmüşüz.
Ama bir
Ama bunda evet söyle kızım.
ama en yedici bir öşe sürdü.
Evet, her renk olabilen bir oje sürmüştük.
Şuna baksana.
Marketlere gelmişti.
<laughs>
<laughs> Kızım, sen arkadaşlarına bir şey anlatmak istersen anlatabilirsin Arya.
Anlayacağım.
Arya biraz hastaydı. Kulakları ağrıyordu.
Ama bir de ağzım ağrıyor.
Ağzı da boğazı da ağrıyordu. Sonra bugün banyo yaptık. Dedik ki Arya'ya güzel bir elbise giyelim. Anne video çekelim dedi. Biz de makyaj videosu çekmek istedik. Değil mi kızım? Arkadaşlar bizi beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayalım lütfen.
Hatta videomu unutmayın.
Evet, videomuzu da paylaşmayı sakın unutmayın. Hı? Göster bakayım Arya, git ojelerini yakından. Gel bakalım. Bakın böyle simli bir oje. Çok güzel bence.
Anne kurumuş mu?
Birazdan kurur. Sen ellerini böyle şey tut. Şu böyle tut kızım.
Öyle mi?
Hı hı. Şu rujdan da süreyim mi birazcık?
Birazcık şu.
Parlasın. Böyle yapacaksın Arya. Ve son olarak da şöyle bir allık gibi yapabilseydik ya. Benim de çok fazla makyaj malzemelerim yok çocuklar. Ben çok sevmiyorum makyaj yapmayı.
Ama ben seviyorum.
Arya çok seviyor makyajı. Ama şey videosu çekebiliriz Arya. Gratis'te gider gidip alışveriş yapma videosu çekebiliriz değil mi?
Harika oldun ya. Kalk şöyle kendini göster. Dön birazcık görsünler. Şöyle şu tarafa uzağa git bakayım görsünler seni. Kalk ayağa kızım, elbiseni göster. Şöyle dön. Bakın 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 arkadaşlar, kızım çok güzel oldu. Arkadaşlar bir dahaki videomuzun ne olmasını istersiniz? Markete gidip e, hiç denemediğimiz yiyecek videosu mu çekelim? Denemediğimiz yiyecekleri alıp öyle bir video mu çekelim? Yoksa gratis'e gidip makyaj videosu mu çekelim? Yo- yorumlara yazın.
Dikkat dikkat edeyim. Patlat videosu çekeyim.
Ya Arya hemen ne diyor gördünüz mü? Makyaj videosu daha güzel olur diyor. Şimdi arkadaşlar Arya'nınkini yaptık. Arya size bence bir şarkı söyleyebilir.
Boşukma.
Söyle, söyle. Kırmızı balığı söylesene.
Yok.
Hiç söylemedin.
Boş.
Tamam onu söyle.
Boşukma, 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 boy. Ama ne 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 ne.
<laughs> Şuraya doğru git. Orada salla. Arya buraya git. <laughs> Arkadaşlarım da görsün. Bye bye. <laughs> Çok güzelsin, harikasın. Hadi şimdi arkadaşlarımıza ne diyoruz? Bizi beğenmeyi
Kebik başı söyleyelim.
söyleyecek mi? Hadi söyle bakalım.
Aşağı sonra ben de oynayayım.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Bir gün de istersen çocuk şarkıları söyleme videosu da çekebiliriz. Ne dersin? Ama bir gün ne videosu çekelim biliyor musun Arya? Sen, ben, baban saklambaç oynama videosu çekelim. Tamam mı? Anlaştık mı?
Ben seni bulurum, babamı bulurum.
Evet, biz saklanırız, sen bizi bulmaya çalışırsın.
Anneciğim, babam benim yatağıma saklamış.
Bir de baban nereye saklanmıştı geçen Arya bulamamıştık.
Yatağa.
Yatağa saklanmıştı, bir de dolabın içine değil mi? <laughs>
Ama topak kırmıştı.
Evet, dolabı kırmıştı. Babası dolabın içine saklanmış ve dolap kırılmıştı.
Ama no demiştim. Ama oraya saklanma demiştim.
Evet, Arya uyarmıştı babasını. Dolaba saklanırsan kırılır baba demişti ama babası saklanmış.
Annem de e, benim kapının adına saklanmış.
Evet. O videomuzu da çekeriz arkadaşlar. Bir alışveriş videosu, bir gratis videosu, bir de saklambaç videosu çekeriz.
Eh,
Arya hasta olduğu için çekememiştik. Şimdi yavaş yavaş videolarımızı çekeriz.
anneciğim, babamla yatağının adına saklanmıştım.
Efendim? Evet, yatağımızın arkasına da saklanmıştı babası. Hadi arkadaşlarımıza veda edelim Arya. Sizi seviyoruz.
Konuşmayı unutmayın.
Evet, konuşmayı unutmasınlar.
Konuşmayı
Gö- görüşlerinizi unutmayın. Beğenmeyi.
bir de öpmeyi unutmayın ya.
Evet, sizleri seviyoruz.
Yanak, iki tane yanak. Rüya abim var evde.
Evet, Rüzgar abisinin yanaklarından öpüyormuş Arya. Buradan kocaman öp o zaman Rüzgar abini. Rüzgar abi seni öpüyorum ben.
Rüya abim seni öpüyorum. Seni sana seneye diyeceğim.
Hmm, senin yanına gelecek iyileştikten sonra öpüyoruz. Hoşça kalın.
Bye bye.